Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda kadife ipten yaptığım ev botunun yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım. Modelimizin tek eşini oluşturmuştum. Diğer parçayı da videoda hep birlikte detaylı anlatımını yaparak örmeye çalışalım. Bu şekilde düz bir taban üzerine çiftlerimizi, teklerimizi doğru belirlersek botumuzda kıvrılma, burun ve topuk kısımlarından şu şekilde kıvrılmalar oluşmadan örgümüzü tamamlamış oluruz. E, bu modelimde ben daha farklı bir teknik kullandım. Taban kısmını öncelikle makrome ipiyle geçtikten sonra tabanımı bu şekilde oluşturduktan sonra örgüme geçtim. Özellikle büyük numaralar için daha uzun ömürlü kullanımda bu yöntemi uygulamanızı tavsiye ederim. İplerimiz zamanla yere basan kısımda geldiği için aşınmalar olabilir, kopmalar yaşanabilir. Bu şekilde ördüğünüzde hiçbir sorun yaşamadan uzun yıllar botunuzu kullanmış olacaksınız. E, ipim, kullandığım ipim makrome ipi, yüz gram yüz kırk metre bir nokta dört kalınlığı. Bir önceki videomda tabanımdaki tığlamayı nasıl oluşturduğumu sayılarını vererek detaylı anlatımını yapmıştım. Ekrana sağ üst köşe linkini ekleyeceğim. Dilerseniz oradan seyrederek yapabilirsiniz. Bu yöntemi kullanmak istemeyenler ya da elinde ipi olmayanlar kadife ipinden de aynı şekilde yapabilir. Sayılarımızı verirsek diğer tabanımda aynı işlemi uygulamadım. İlk sadece başlangıç kısmını göstereceğim. Tepe noktasını belirledikten sonra tabanımızın yere basacak olan kısmı ve içte olan kısmı, yere basacak olan kısmı bize dönük hal olduğu haliyle örgümüze başlıyoruz. Tepe noktasından tepe noktamızı belirleyip tığımızı geçiriyorum. üç numara tığ kullanıyorum. E, babetimin tek eşini yaptığımda botumun bir yumaktan kalan ipim bu kadar. Bir çift oluşturmak için iki tane ip almanız gerekmekte. otuz sekiz otuz dokuz numara için vereceğim sayılar. Tepe noktasından tığımı geçirdikten sonra ipimi şu şekilde kısa bir ip bırakarak tığımla ipimi alıyorum. İlmek aldım, içinden geçirdim. Bir kez daha aynı deliğe batıyorum. İlmek aldım, içinden geçirdim. Bir sonraki tepe noktasından, kamerada çok delikler e, anlaşılmasa da bir sonraki tepe noktasından aynı işlemi yapıyorum. İlmek aldım, içinden geçirdim. İlmek aldım, içinden geçirdim. Aynı deliği iki tane çiftimizi oluşturduk. Bir sonraki delik kısmımız, İlmek aldım, içinden geçirdim. İlmek aldım, içinden geçirdim. Bu şekilde topuk kısmımızdaki çiftlerimizi oluşturmuş oluyoruz. Diğer videomda ayrıntılı sayılarını vermiştim. E, bu şekilde daha net belirli olması adına anlatmaya çalışayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Topuk kısmında toplamda on bir tane noktaya çiftimizi oluşturacağız. Tepe noktasından örgümüzü örmeye başlamıştık. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane çift yaptıktan sonra bu yönde örgümüzü örmeye devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tek, bir çift. bir, iki, üç, dört tek, bir çift. bir, iki, üç, dört tek ve tekrar burun kısmındaki çiftlerimize geliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tek, on bir, pardon, on bir çift. Tekrar bir tane tek, bir tane çift, bir, iki, üç, dört tek, bir çift. bir, iki, üç, dört tek, bir çift. bir, iki, üç, dört tek ve tekrar topuk kısmımızdaki çiftlerimize geldik. bir, iki, üç, dört, beş, altı tanesini örgümüze başlarken yapmıştık. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Toplamda topuk kısmında on bir tane çift, burun kısmında on bir tane çiftimizi oluşturduk. Aradaki tekleri, çiftleri sizin tabanınıza göre, iki delik arasındaki mesafeye göre değişebilir. dört tek bir çift olabilir, üç tek bir çift olabilir, beş tek bir çift olabilir. İpiniz bir sonraki deliğimize geçtiğimizde gerginleşmeye başlarsa, geride kalırsa, şuradaki örneğimiz geride kalırsa gerginleşmeye başladığı noktada çiftinizi oluşturabilirsiniz. Şu şekilde gösterirsem bir tane daha. Bir sonraki tepe nokta delik kısmımız, arkadan ilmeğimi aldım, içinden geçirdim. Kısa kalan ipimi de alttan örgümü örerken bu şekilde yürüterek örgümü örüyorum. Hem temiz bir görüntü hem de sökülmesini önlemek adına bu şekilde yapıyoruz. Verdiğim sayılarla e, makrome ipiyle kullanmazsınız. Kadife iple yaparsanız da aynı şekilde aynı sayıları kullanabilirsiniz. otuz sekiz otuz dokuz numara için daha küçük ya da daha büyük numaraları da nasıl yaptığımı, teklerini çiftlerini açıklama kısmına ekleyeceğim. Dilerseniz oradan e, bakarak yapabilirsiniz ya da kendi numaranızı bana açıklama kısmından takıldığınız noktalar varsa onları e, sorabilirsiniz. Bu şekilde örgümüzü tamamlayalım. İlk baş kısmına geldiğimizde tekrardan göstereceğim.
Modelimde ben diğer e, tığladığım tabanı kullanacağım için bunun tamamını yapmak istemedim. Sadece bu şekilde e, örgüsünü yapanlar için kısaca birleştirme yerini göstermek istiyorum. En son çiftimizi yaptıktan sonra ilk yaptığımız tepe nok çiftimizin tepe noktasından tığımı geçiriyorum. Arkadan ilmek aldım ve ilmek kaydırma yaparak sıramı birleştirdim. Bir iki zincir çekiyorum. Tığımıza ilmek alarak artık modelimizdeki sıralarımıza başlıyoruz. Buradaki batacağınız tepe noktalarınız şu şekilde. Çiftlerimizin iki tane çiftimiz var. Sık iğne yaptığımız noktamız var. Çiftimizin hemen sağ üst köşesi, sağ üst köşesi, sağ üst köşe, bir sonraki sağ üst kısmı, tepe noktalarımız. Modelimizi, sayılarımızı ikinci sıramızda bu şekilde oluşturacağız. Ben şimdi daha fazla uzatmak istemedim. Bu tabanımda uyguladığım tekniğin aynısını şimdi göstermek istiyorum. Yapımına başlayalım. Tepe noktasından örgümüzü örmeye başlıyoruz. Çiftimizi oluşturduğumuz ilk başlangıç tepe noktamız. Bunun hemen sağ üst köşesinden tığımı bu şekilde geçiriyorum. Arkadan ipimi tığımla alıp bir iki zincir çekiyorum. Tığıma ilmek aldım. Bir sonraki tepe noktasına kısa kalan ipimi de alttan yürüterek gizliyorum. İpimi aldım. üç tane tığımda ipim oldu. Kadife ip olduğu için net anlaşılmasa da. İlmek aldım. İkisini bir çıkardım. İlmek aldım. İkisini bir çıkardım. Bu şekilde ikili trabzanlarımızı oluşturuyoruz. Tığıma ilmek aldım. Bir sonraki tepe noktasından tığımı geçirdim. Kısa kalan ipimi alttan yürütüyorum. İlmek aldım. İkisini bir, ilmek aldım. İkisini bir çıkardım. Tekrar tığıma ipimi doluyorum. Bir sonraki tepe noktası alt kısımdan bu şekilde ipimizi gizlemiş oluyoruz. Hem temiz bir görüntü hem de sökülmesini önlemek için. Tığımda üç tane ilmeğim var. İlmek aldım, ikisini bir çıkardım. iki ilmeğim kaldı. İlmek aldım, ikisini bir çıkardım. Bu şekilde hiç arttırma yapmadan ikili trabzanlarımızı yapmaya devam edeceğiz. Zemin kısmında teklerimizi, çiftlerimizi oluşturduğumuz için sadece her tepe noktasına bir tane ikili trabzan yaparak ilerliyoruz. Hiçbir şekilde arttırma yapmadan birinci sıramızı bu şekilde devam ettireceğiz. İkinci sıramızda yaparken modelimizi oluşturmaya başlıyoruz. Bu şekilde dolanarak geliyoruz. Birleştirme kısmını göstererek ikinci sıramıza geçişini yapacağız.
Sıra sonuna geldik. Şimdi birleştirmemizi yapacağız. İki zincir çekmiştik. Zincirimizin tepe noktasından tığımı geçiriyorum. Arkadan ilmek aldım. İçinden geçirerek ilmek kaydırmamızı yaptık. Tekrardan iki zincir çekiyorum. Tığıma ilmek aldım. Zincir çektiğimiz noktamız ve yanındaki ikili trabzanımız. Tığımı tığıma ilmek aldıktan sonra ikili trabzanımızın altından geçirdim. İkili trabzanım önde, tığım arkada kalacak şekilde ilmek aldım. üç tane ilmeğim var. İkisini bir geçirdim, ilmek aldım, ikisini bir geçirdim. Bu şekilde önden batmalı, ilk sırada önden batmalımızı oluşturduk. Tekrar tığıma ilmek alıyorum. Bir sonraki ikili trabzanımız bu sefer tam tersi, tığım önde, örgüm arkada kalacak şekilde modelimi oluşturacağım. İlmek aldım. üç ilmeğim var. İkisini bir çıkardım, ilmek aldım, ikisini bir çıkardım. Tekrar tığıma ilmek aldım. Bir önden batmalı, bir arkadan batmalı. Tekrardan önden batmalı yapacağız. Tığıma ilmek aldım. Tığım arkada, örgüm önde kalacak şekilde ilmek aldım. İkisini bir çıkardım. İlmek aldım, ikisini bir çıkardım. İlk sırada net anlaşılmasa da şurada oluşan çizgi çizgi görüntülerini oluşturmaya başladık. Tığıma ilmek aldım. Önden batmalı yapmıştık. Şimdi arkadan batmalı yapacağız. Tığım önde, örgüm arkada kaldı. İlmek aldım. üç ilmeğim oluştu. İkisini bir, ikisini bir çıkardım. Tekrar arkadan batmalı yaptık. Önden batmalı yapıyoruz. Örgüm önde, tığım arkada kalacak şekilde. İlmek aldım, ikisini bir, ilmek aldım, ikisini bir çıkarttım. Bu şekilde bu sıramızda arttırma, eksiltme yapmadan sadece bir önden batmalı, bir arkadan batmalı olarak sıramızı devam ettireceğiz. Daha sonraki sıralarda daha net anlaşılacak. Önden batmalı ve arkadan batmalı yaptığımız yerler, hepsini yaparak tekrardan birleştirme kısmına gelelim. İkinci sıramızın sonuna geldiğimde en son önden batmalıyı yaptım. Zincir çektiğimiz noktamız tepe noktasından tığıma ilmek almadan geçiriyorum. İlmek aldım ve içinden geçirdim. İlmek kaydırma yaparak sıramızı birleştirdik. İki zincir çekiyorum. Zincir çektiğimiz noktalarımızda çukurlaşma oluyor. Burası da arkadan batmalı görüntüsü veriyor. Önden batmalı, arkadan batmalı birbirine bu şekilde arkada da takip etmiş oldu. Tığıma ilmek aldım. Önden batmalı yaptığım yere tekrardan önden batmalı yapıyorum.
İlmek aldım. İkisini bir, ikisini bir çıkardım. İlmek aldım. Arkadan batmalı yaptığım yere tekrardan arkadan batmalı yapıyorum. Önden batmalı, arkadan batmalı. Bu şekilde modelimizde hiçbir değişiklik yok. Önden batmalı yaptığımız yere tekrar önden batmalı, arkadan batmalı yaptığımız yere tekrar arkadan batmalı yaparak modelimizi, çizgilerimizi bu şekilde yukarı doğru yükseltmiş olacağız. Zemin sıramda yaptığımı saymıyorum. Birinci sıramızı yaptık. İkili trabzan. İkinci sıramızda bir önden bir arkadan batmalı yaparak modelimizi oluşturmaya başladık. Şimdi üçüncü sıramızdayız. Üçüncü sıramızda da aynı şekilde bir önden bir arkadan batmalı yaparak devam edeceğiz. Sıra sonuna geldiğimizde zincirimizi çektiğimiz noktanın tepe noktasından ilmek kaydırma yaparak sıramı birleştireceğim. Tekrar iki zincir çekerek aynı şekilde bir önden bir arkadan batmalı yaparak dördüncü sıramızı yaklaşık burun kısımlarına kadar ilerletiyoruz. Burun kısmına geldiğimizde ilmek toparlayarak daraltma işlemini tekrardan göstereceğim. Dördüncü sıramı bu şekilde devam ederek burun kısmına geldim. Şimdi şuradaki ilmek azaltmalarımızı yaparak yukarıya doğru çıkışını yapacağız. Daraltmamızı yapacağız. Burada burun kısmını belirlerken ördüğümüz patiğimizi şu şekilde elimize sabitlersek topuk kısmı ve burun kısmını dengeli bir şekilde bulabilmek için şu şekilde önden bir, iki, üç, dört, öndeki dört tanesi bizim burun kısmımızı verecektir. Bu şekilde sağa kaymış ya da sola kaymış olarak değil, şu şekilde elinizle düzeltirseniz tam en öndeki dört tanesi bir, iki, üç, dört önden batmalı olan kısmımız bizim burun kısmını bu şekilde elde edeceğiz. En son arkadan batmalıyı yaptım. Şimdi ilmek toplama yapacağız. Tığıma bir ilmek aldım. Önden batmalı ilmek aldım. İkisini bir çıkardım. Tekrar tığıma ilmek doladım. Arkadan batmalıyı yapmıyoruz. Diğer önden batmalı ilmek aldım. İkisini bir çıkardım. Tekrar ilmek doluyorum. Diğer önden batmalı ilmek aldım. İkisini bir çıkardım. Tekrardan ilmek aldım. İkisini bir çıkardım. bir, iki, üç, dört tane önden batmalıyı bu şekilde yaptık. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmek oldu tığımızda. Yeni ilmek alıyorum. Hepsinin içinden bir çıkardım. Tığıma ilmek aldım. Bir sonraki arkadan batmalıyı yapıyoruz. Önden batmalı, Yan kısımları aynı şekilde devam edecek. Bir önden batmalı, bir arkadan batmalı olarak devam ediyoruz sıramıza. Birleştirmemizi yapıp iki zincir çekerek tekrar üst sıraya beşinci sıramıza geçiyoruz. Bir önden batmalı, bir arkadan batmalı yaparak burun kısmına kadar devam ediyoruz. Bu sırada tekrardan ilmek azaltarak bir üst sıraya geçişi göstereceğim. Bir üst sıradaki birleştirme yerine geldiğimde en son arkadan batmalıyı yaptım. Şimdi önden batmalı ve topladığımız dört tane önden batmalımız var. İlk hemen yanındaki önden batmalı sağındaki ve solundaki şu ortada dört tanesini birleştirip bir tane yapmıştık. Onun bir sağındaki ve bir solundakini bu sefer e, önden batmaları toplayacağız. En son arkadan batmalıyı yaptım. Tığıma ilmek aldım. İlmek aldım. İkisinin içinden çıkardım. Tığıma ilmek aldım. dört tane önden birleştirdiğimiz önden batmalının altından aynı şekilde ilmek aldım. İkisini bir çıkardım. Tığıma doladım. Arkadan batmaları yapmıyoruz. İlmek aldım. İkisini bir çıkardım. bir, iki, üç, dört tane ilmeğim oldu tığımda. İlmek aldım ve hepsini bir çıkardım. Bir sonraki arkadan batmalımızı yaparak devam ediyoruz. Normal sıramıza bir önden bir arkadan batmalı yaparak yan kısımlarını ilerletiyoruz. Bu şekilde modelimiz yanlarda her zaman bir önden bir arkadan batmalı olarak devam edecek. Arkadan birleştirirken ilmek kaydırma yapıp iki zincir çekerek bir üst sıraya geçişimizi yapıyoruz. Ön kısımlarında her seferinde şurada topladığımız üçgen gibi görünen kısım tığımızı altından bu şekilde alıyoruz. Onun bir sağındaki ve bir solundakini her seferinde üst sıraya geçtikçe de bir tane sağındaki önden batmalı, bir tane ortadaki ve bir tane solundaki önden batmalıyı bu sırada yaptığımız gibi tek tek sıraya düşürüyoruz. Şu şekilde her sırada aynı işlemi yapıyoruz. Hiçbir farklılık yok. Bir sağındaki, ortadaki üçgen ve bir solundakini aynı işlemi uygulayarak yukarıya doğru çıkartıyoruz. E, bu modelimde, bu numaramda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane aynı bu kesme işlemini uyguladıktan sonra bilek kısmına geçişini tekrardan göstereceğim. Şimdi sıramızı sekiz tane bir, iki tanesini yaptık. Üçüncüyü bir sonraki sırada bu şekilde devam ederek sekiz sırayı tamamladıktan sonra bilek kısmına geçişini paylaşacağım.
Önden sekiz sıra kestikten sonra ilk dörtlü başladığımız bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz sırayı keserek e, ilmeklerimizi azalttıktan sonra artık yukarıdaki bilek kısmına geçişini yaparak yukarıya doğru yükseltmeye başlıyoruz. İpimle yaklaşık şuralara kadar ördükten sonra kalan e, küçük diğer parçadan kalan ipim bitti. Yeni ipime geçtim. Kullandığım ipim kod numarası yüz gram yüz yirmi metre. İplerimi ve taban malzemelerimi aldığım sayfayı da açıklama kısmında etiketleyeceğim. Dilerseniz siz de oradan temin edebilirsiniz. Şimdi bu sırada kesme işlemini yapmıyorum. sekiz sıra kestikten sonra artık bir tane daha kesmeyeceğim. En son arkadan batmalıyı yaptık. Normalde şu sağ ve solundan kesmeye başlıyorduk. Buradan normal yan kısımlarda yaptığım gibi bir önden batmalı, arkadaki kısma bir arkadan batmalı, üçgen olan kısma tek seferde şu şekilde tığımla alttan alıyorum. Bir tane önden batmalı, hemen yan kısmına bir tane arkadan batmalı ve diğer solundaki önden batmalımızı yapıyoruz. Yan kısımlarında tekrardan aynı şekilde bir önden batmalı, bir arkadan batmalı, arttırma, eksiltme yapmadan sıramıza devam edeceğiz. Bu şekilde artık bilek kısmına geçişimizi yapmış olduk. Sıra sonuna kadar gelip iki zincir çekiyoruz. Tekrardan aynı şekilde dönüşünü şurada bir kez daha göstereceğim. Bilek kısmındaki ikinci sıramızdayız. Aynı şekilde bir önden bir arkadan batmalı olarak devam ediyoruz. En son arkadan batmalı yaptım. Artık köşedeki üçgenimiz oluşmuyor, ilmek azaltma yapmadığımız için. Üst sıralarda daha net anlaşılacak. Bir önden batmalı, bir arkadan batmalı olarak ben diğer eşinde dört sıra olarak devam ettim. Daha az ya da daha fazla bilek kısmınızı yükseltebilirsiniz. Şu şekilde yukarıya doğru çıktıkça daha net anlaşılacak. Hiçbir arttırma eksiltme yapmadan dediğim gibi istediğiniz kadar yükseltebilirsiniz. Diğer eşimde dört sıra yaptığım için bunda da dört sıra yaptıktan sonra en son bitiş kısmını tekrardan paylaşacağım. İkisini de boyutlarını bu şekilde eşitlemiş olduk. dört sıra yükselttikten sonra. Şimdi arkadan artık ipimizi gizleme aşamasındayız. Şurada en son önden batmalıyı yaptık. İki zincir çektiğimiz noktamız tepe noktasından ilmek kaydırma yapıyorum ve sıramızı birleştirdik. İki zincir çektim. İpimi burada kesiyorum. Çok kısa tutmayacağım. Biraz uzun kesiyorum. Kısa kalan ipimi İçerisinden çıkartıyorum. İç taraftan ipimizi gizleyeceğiz. Şuralardan zincir çektiğimiz noktalardan tığımı geçirerek ipimi içeriye alıyorum. Halkanın içinden sıkıyoruz. Düğümlüyorum. beş altı defa bu şekilde düğümleyeceğim. Zincir çektiğim noktalardan tığımla ipimi alıyorum. Halkanın içinden ipimi geçiriyorum. Kadife ip tek başına olduğunda çabuk kopabilen, sökülebilen bir ip. O yüzden bunu defalarca beş altı defa aynı işlemi yapıyorum ki sökülme olmasın, sıkıntı yaşamayalım. Uç kısmından kesiyorum. Kestiğimiz noktada ipçiklerimizi temizliyoruz. Dökülmeler olacaktır. Bu şekilde botumuzu tamamlamış olduk. Umarım videom faydalı olmuştur. Görüşlerinizi yorum olarak belirtirseniz çok sevinirim. Takıldığınız noktalar olursa açıklama kısmından yazarsanız hepsine dönüş yapmaya çalışacağım. Yapmak isteyenlere şimdiden kolaylıklar dilerim. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.